9. bölümden herkese merhaba. Bu bölüme başlangıç olarak Don Soldier'la Crimson Wing görevlerini vererek başlıyoruz. Level aldırır herhalde. 90. Sen de gel oğlum. Oh, suyundan da koy. Ver baba, ver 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 ver. Oh, mis gibi. Heh, tertemiz. Evet. Görevlerimizi verdik. 68 olduk. Şimdi bir günlük quest kovalayalım. Yaparsam tekrar açarım. Görüşürüz. Tekrardan merhaba. Half Troll Surrendero yapıyoruz. Adını da söyleyemiyorum namussuzum. Birkaç tane keserken göstereyim. Bakalım bu arkadaşlar ikinci tur yapacak mı? İkinci tur yaparlarsa da görev verirken filan fiş mekan gösteririm tekrardan. Hadi Allah'a emanet. Half trollü de yaptık. Bir kere de yattık namussuz görevde. Neyse. %25 olduk. Vallahi iyiymiş lan, güzelmiş. Bak bakayım başka ne görevler var başka. Neyse hadi bakalım. Quest görevini yaptık arkadaşlar. Şimdi veriyoruz. Hadi bakayım. İki tane de oldu. Ne alak? Götlük alak bir tane. Gel bakayım oğlum. Gel çocuğum. Neydin lan sen? Pantolon. Gel bakayım. Bakayım ne verdin? Namussuz. Ne verdin? Artı anana. <laughs> Neyse küfür etmeyeceğim. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar quest görevini yaptık. Veriyoruz. 10 de aldık. Yok kardeşim bitti. Bir tane mitril parçamızı aldık. Hadi bakalım. Başka bir gelişme olursa tekrar kaydı açarım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Brahman Parti kuruyoruz. Bir saat genyemiz doldu. Bir saat genye ile kasarım büyük ihtimal. Bir saat de normal elle exp kasarım. Konuşamadım gene. Bakalım yavaş yavaş. 69, 70, 75, 80. Allah ne verdiyse kasacağız yavaş yavaş. Bakalım her şeyin hayırlısı. Şu an 5 kişiyiz. 8 kişiye tamamladığımızda slota girdikten sonra tekrar kaydı açarım. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, şu an kasılmaya başladık. Genye'yi de başladım.
Bakalım kasılsın biraz. Biraz elle kasarız. Biraz gengeyle kasarız. Bakarız mevzulara. Şu an güzel gidiyor her şey. Vallahi iyi olacak her şey ya. Böyle böyle işte yavaş yavaş. Bu şekilde kasmacalar başlar artık. Güzel. Seri dönüyoruz şu anlık. Wolf atmıyorlar. İki tane okçumuz var güya. Wolf yok. Değişik adam bunlar. Neyse. Bir gelişme olursa tekrar kaydı başlatırım. Hadi Allah'a emanet. Bir saat elle kastık. Bir saatin sonucunda da 55 dakikalık bir gengemiz var. Genge ile kasacağız. Yüzdemiz %47. 50'yi çok rahat geçeriz. Her şeyin hayırlısı olsun bakalım. Bir günde 68 %50'yi geçeriz. Yavaş yavaş da levelimizi yükseltiriz artık. Bir yandan pazar, bir yandan exp kasmacalar falanlar fistanlar derken Allah'ın izniyle yavaş yavaş yükseleceğiz. Şimdi ben burada kaydı kapatayım. Tekrar bir gelişme olursa kaydı başlatırım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar herkese merhaba. Bir saatlik gengemiz var. Geldik Brahman'a, partiye girdik. Bir saat burada kasacağız. Bir saatlik kasma işlemi bittikten sonra eğer farklı bir gelişme olursa ya da farklı bir şey yapacak olursam tekrar kaydı başlatırım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Bugün MD aldık. 10 tane mi 11 tane mi? Hanımla tekrar basacağız. Yarışacağız gene. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Alıyoruz. Kaç tane aldık? Bir 50.
50.
Hep 50 hep. Hep 50 tane aldırtıyorum bakın bize.
Önce şeyleri sen bas, hızlı bas.
Önce bir artı 3 basayım. Neyse arkadaşlar şunlar bir artı 3 olsun. Dönecek. Tekrar sizlerleyiz. Hepsini artı 3 yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 5 tanesini ben basacağım. 5 tanesini de hanıma bırakacağım. Hadi bakalım. Oh daha Bismillahirrahmanirrahim ya. Allah Allah. Ne oluyor lan?
Yakıyor.
İki tane mi yaktım kardeşim?
Hı hı.
Oo, rezil rüsva olduk. Te. Lan bari geçti yüzümüzü güldür lan. Lan ne şerefsiz bir oyunsun sen ya. Puh! Amın.
Terbiyesiz.
Al.
Ver. <laughs> Ya sen elleme ama.
Dur. Dur şöyle koyayım. Ananı avradınız vay. Buyursunlar.
Teşekkür ederim efendim.
Rica hadi kardeşim.
Tamam bekle. Aa, öldünüz mü?
Hadi anam, hadi koçum, hadi oğlum.
Ölmedin.
Sus lan hadi.
Bunu yapacağım.
Yap neyi yap, sen yap, götümüze saplandı gene onu. Karın tokluğuna çalışıyoruz ya bu oyunda.
Konuşma.
Ya ne konuşma, yanıyor. Al bu da yaktı.
Yakarım yakmam. Hep sen mi yakacaksın?
Yarışı da kap başında kaybettik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ay ne işler.
Yandı bir.
Ah ah. Yaktı mı geçti mi lan?
Geçti bence.
Aa geçti bak. Bu sıçtığımın oyunu ne zaman yüzümüzü güldürecek lan bizim?
Hiçbir zaman. Haydi.
Geldi bak. Haydi geldi.
Eticin. Bozuşacağız seninle. Bak.
Abo.
Sen bittin oğlum.
O neci?
Ağlama.
Hadi lan. Bismillah. Şanslıyız lan. Geçer lan. Hadi lan lütfen lan.
1, 2, 3. Ama geçti bence.
Geçti mi lan?
Nice.
Koçum benim. Ne bak, 7 iteleyik mi? Bari şeyi hasılatı kurtarak. Geçerse geçer, geçmezse de yani. Bekle, hissettiğin zaman aşkım, tamam mı? Lan bari Allah'ım ya Rabbim zarar ortarak ya Rabbim ya Resulallah. Hadi ya. Dur aşkım. Dur oğlum dur.
Bir. Sen karışma, sus.
Peki.
2, 3. Abo yandı.
Aa, girdi göte. Olmayınca ne oluyordu?
O, şunu basayım.
Olmuyordu. O olmuyor. Basılmaz onlar. Görev ait. Lan basılmaz o bas.
Deneyeyim bir. Bir deneyeyim.
Ya basılmıyor diyorum ya.
Basılmıyor.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Basılmıyor diyorum hala basayım mı diyor ya. Şu kafalığa basacağım amına.
Ben basacağım.
Sen basamıyorsun. Ben deneyeceğim.
Sen sanki çok basıyorsun.
Gıcık aldım.
<laughs>
Bir tane buz harcıyorum şurada. Anasını avradını. Sikerim deyip.
Küfür etme be.
Sus lan. Ha, kafalığı bastık artı altıya. Çatırt. Ya bu işler böyle. Videoda da artı altı kafalığımız oldu. Artık bunu kafamıza takarık. STR de basarık buna. Hadi bakayım.
Ya onu satmayacaksın mı?
Neyse bu satılmıyor aşkım. Bu görev şeyi.
E şu diğerine basalım o zaman.
Bu mu? Bu da görev item'ı.
Evet.
Bu da basılmıyor.
İyi, o nasıl?
Çöpe gitti bu.
Çöp mü?
Yalan oldu bu.
Vay. <laughs>
Vay mi? Vay neyle? Lan şunu da paramız bitiyor. Neyse sonra basarız.
Hadi hadi basalım.
Basamayız.
Ben basacağım.
Vallahi basamayız.
Hayır şunu da dedim.
Basamıyoruz.
Hayır lütfen.
Yok yok. Anlamıyor musun?
Lütfen anlamıyorum, anlamıyorum, anlamıyorum.
Yok bitti. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.